İyi akşamlar değerli dostlar. Soğuk bir kış gününde on Ocak'ta aramızdan ayrılan ama sadece üç gün sonra on üç Ocak'ta yeniden doğan ve hiçbir zaman ölmeyecek olan Urlalı büyük şair, halk ozanı, yazar Necati Cumalı'yı ben de doğum gününde güzel üç şiiriyle anmak istedim. Şiirin hayatımıza kattığı anlamı, kendimizi yalnız ve güçsüz hissettiğimiz zamanlarda koşulsuz yanımıza koşan, dertlerimizi paylaşan, bize yaşama sevinci veren şiiri en güzel şekliyle anlatan şiir ile başlamak istiyorum. Şiir. Biliyorum canın sıkkın, aptallarla başın dertte. Yakınların bir bir gitti, dostların azaldı. Yalnız, yapayalnızsın yaklaşan gecende. Bak, yanı başındayım yine, ayaklarım ucunda geldim, çıplak, çırılçıplak senin. Seni hiç kimsenin sevmediği gibi sevdim. Acının ilacı bende. Şiir, cömert şiir. Hep çiçek kokuları gibi gelir ya da bir şişe rakı elinde. Bir su damarı gibi kopar en kurak yerinde. Hasta mısın seninle, yenik düşsen senden yana, mapussan özgürlüğün gibidir. Çocukluğunu geçirdiği Urla'ya ve İzmir'e olan özlemini en duru, en yalın şekliyle aktardığı Kızılçullu Yolu şiirinde sıra. Hıdrellez günü Kızılçullu yolu. Beni herkes severdi çocukken. Arabacı yanına oturtur, kırbacı bana verirdi. Ben, Fitnat Hanım'ın oğlu, zayıf bir kızı sevdim, gözlerinin içi gülerdi. Hıdrellez güneşi, beraber tırmanmadık mı ağaçlara? Ellerimi siz kanatmadınız mı? Elma çiçekleri.
Urla'nın aydınlık havasını, Akdeniz göklerinin limon çiçekli kokusunu bizlere aktaran ve kendisini güçsüz kaldığı zamanlarda kendisine destek veren, onu hayat boyu güç veren, o aydınlık günleri hatırlatan şiiri, Güzel Aydınlık. Akdeniz göklerinden, köpüklerden, limon çiçeklerinden gözlerimde kalan güzel aydınlık. Beyaz badanalı odama, annemin yüzüne, soframıza, gençlik hülyalarıma düşen güzel aydınlık. Ümitsiz kaldıkça seni düşündüm. Biz fakirdik ama iyi insanlardık. Bolluk yıllarında da, felaket yıllarında da seni yanı başımda gördüm. Güzel aydınlık, tatlı aydınlık. Ömrünün belli bir kısmını Urla'da geçiren herkes gibi özlem duymayan yoktur sanırım. Akdeniz göklerinden, Urla'dan, limon ve elma çiçeklerinden sizlere sevgilerimi iletiyorum. Güzel ve aydınlık günlerde görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. İyi ki doğdun Necati Cumalı, iyi ki doğdun.